Akşam TV'den herkese merhaba. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi İclal Dağcı bizimle. İclal 15 yaşında, Türkçe hariç 5 yabancı dili biliyor. Fransızca ile başlamak istiyorum. Şimdi Fransızcayı kendi başına öğrendin. Bu öğrenme hikayende aslında arkadaşınla bir iddialaşma süreci var. Fransızcayı nasıl öğrendin?
11 yaşında bahsettiğiniz gibi böyle bir olay yaşanmıştı ve ben bu olayın sonunda Fransızca öğrenmeye başladım. Tabii o zamanlar kendi kendime nasıl dil öğrenebileceğim hakkında çok bir bilgi sahibi değildim. Çünkü ondan önce öğrendiğim tüm dilleri okulda eğitimini almıştım. Hani öğrenmekte olduğum dilleri. Fransızca için de yeni bir sürece girmiştim. Çünkü kendi başıma öğrenmem gerekiyordu. O dönemler hani zaten okul süreciydi. Hani herhangi bir kursa falan gitmemiştim. Öğrenme sürecimde 2 yıl falan aslında çok ilerleyemedim. Çünkü yapmaya çalıştığım tek şey Fransızca kelimeler ezberlemek fakat hiçbir şekilde cümle kuramamak falan olmuştu. Ondan sonra hani biraz daha büyüdüğüm zaman diyeyim, daha çok Fransızcayı düzgün bir şekilde öğrenmeye başladım. Bu süreçte de kendi başıma öğrendiğim için internetten faydalandım. Hani tüm bu şeylerin etkisinde Fransızcamı kendi başıma geliştirmeye başladım. Bundan 1-2 sene önce Fransızca öğrenmemin kolay olmasının nedeni ise hani dediğim gibi 11 yaşımdan beri Fransızcayla bir şekilde her gün uğraşıyor olmamdı. Bu şekilde Fransızca öğrendim.
İspanyolcayı biliyorsun, İtalyancayı biliyorsun ve hepsi gerçekten çok zor diller. Yani Arapçayı zaten inanılmaz güzel konuşuyorsun İclal. Bu öğrenme metodu nasıl? Yani nasıl gerçekten bu kadar zor dilleri kendi başına öğrendin?
İspanyolca ve İtalyanca için konuşacak olursam zaten Fransızca bildiğim için bunlar beni çok zorlayan diller değildi. Hani mesela İspanyolca sıfırdan başlayan biri için İspanyolca zor bir dildir. Bu çok doğru bir şey. Fakat mesela ben İspanyolcaya başladığım zaman Fransızca ve İtalyanca biliyordum. Bu sebeple çok zorlanmadım. İtalyanca'ya geldiğimizde İtalyanca da zor bir dil. Fakat İtalyanca başlamadan önce Fransızca biliyordum. Çok sıkıntı yaşamadım. Yani bu dilleri benzerlik sayesinde biraz öğrenmiş oldum. Evet, normalde zor diller oldukları doğru. Arapçaya gelecek olursak hani birkaç senedir okulda Arapça görüyorum ve yani iyi bir eğitim aldığımı söyleyebilirim. Yani Arapça mümkün olduğunca kullanmaya çalışıyorum günlük hayatta da. Hani pratik anlamında zaten hani öğrendiğim tüm dillere ilgi duyuyorum. Hani Arapçayı da okul bağlamında öğrendim. Okul dışında bir şey yapmadım hatırladığım kadarıyla. Onun dışında hani günlük hayatta pratik yapmaya çalışıyorum. Arapça da bu şekilde.
Evet. Şimdi sen tek başına yabancı dilleri öğrendin diyorum ama şimdi İspanyolcayı gerçekten bir ay kadar kısa sürede öğrenmişsin. Yani bir ayda hani İspanyolcayı nasıl öğrendin? Şimdi biliyoruz ki işte sosyal medyada trend olan İspanyol dizileri var. Hani dizilerden mi bu merak geldi mesela İspanyolca öğrenme merakı?
Nasıl aşina oldun bu hani farklı bir dil sonuçta?
İspanyolca benim öğrenmeden önce çok ilgi duyduğum bir dil değildi. İlgim öğrenme sürecimde oluştu. Yani ilgi duymamamın nedeni de insanların genellikle bana karşı sürekli Fransızca ve İspanyolcayı karşılaştırmasıydı ve Fransızcaya çok ilgi duyduğum için hani Fransızca konusunda yapılan eleştirileri çok kabul edemiyordum. Hani Fransızcanın çok kullanılmayacağını vesaire söyleyen insanlar oluyordu. Yani İspanyolca öğrenmeyi de bu sebeple çok düşünmüyordum. İspanyolca yani çok sevmiyordum bu tarz söylemler yüzünden. Fakat günün birinde İspanyolcayı aslında çok kolay anlayabildiğimi fark ettim. Ondan sonra İspanyolca öğrenme kararı verdim. Yani beni etkileyen dizi vesaire çok bir faktör olmadı. Yani İspanyolcaya olan ilgim aslında benim öğrenmeye başladıktan sonra oluşan bir ilgiydi.
Evet. Peki İclal, bu yabancı dillere merakın aslında 11 yaşında başlıyor. Yani 11 yaşındaki bir kız çocuğu için aslında hani yabancı dil öğrenme merakı gerçekten çok inanılmaz bir durum. Yabancı dillere ilgin nasıl başladı?
Öncelikle ben küçük yaşlarımdayken hani farklı ülkeler, farklı diller vesaire zaten çok ilgimi çeken konulardandı. Ve daha çok 6-7 yaşlarımda falan kendi kendime İngilizce öğrenmek için zaten bir takım çabalar içine girişmiştim. Fakat hani bu yaşlarımda çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Okula başlayana kadar da İngilizce konusunda çok iyi bir ilerleme kat edemedim yani. Ama 6. sınıfa geldiğim zaman şunu fark ettim ki hani ben İngilizceyi ne kadar sevsem de, ne kadar iyi konuşsam da sınıf arkadaşlarım da, çevremdeki insanlar da aşağı yukarı benim kadar İngilizce biliyorlardı. Hani benim dillere hep bir ilgim vardı. Neden bir farkım olmasın diye düşündüm. Neden sadece İngilizceyle kalayım diye düşündüm. Ondan sonra Fransızcaya başladım ki hala günümüzde bazı insanların İngilizceyi yeterli görmesi, başka dilleri gereksiz görmesi falan bana çok garip geliyor. Çünkü İngilizceyi ne kadar iyi bilirseniz bilin, hani sadece tek bir dilde kapalı kalmak bence hoş bir şey değil. Dünyada çok fazla dil var ve bu dillerin hepsi farklı kültürleri temsil ediyor. Ben de bunun farkındaydım bu yaşımdayken ve bu sebeple Fransızca öğrenmeye başladım.
Evet, tek yabancı dilim İngilizce. Bu sohbetten sonra gerçekten bana da bir vizyon olacaksın. <laughs> 15 yaşındasın İclal ve şu an toplam Türkçe dahil 6 tane dili konuşabiliyorsun. Peki başka hangi dilleri konuşmayı hedef koydun kendine?
Yeni bir dile başlamadan önce daha önce başlayıp da şu an hala ilerletme aşamasında olduğum dillere odaklanmayı düşünüyorum şu anlık. Onlar da geçen sene Almanca'ya başlamıştım fakat Almanca hani biraz daha zor bir dil, hani bir İspanyolca gibi değil sonuçta. O yüzden hani düzenli olarak çalıştığım bir dil aslında. Sadece okul zamanı bazı sorunlar yaşadım. Şu anda onu ilerletmeye çalışıyorum. Aşağı yukarı kendimi ifade edebiliyorum. Fakat hani İspanyolcam, İtalyancam kadar iyi bir dil değil. Onun dışında okulda bir süre Rusça kursuna katıldım. Bu kursta A1 seviyesini bitirdik. Fakat ben Rusçadan sonra İtalyanca öğrenmeye çalıştım, İspanyolcaya başladım. Ve uzun bir süredir de Rusça çalışmıyorum maalesef. O yüzden sanırım her şeyi baştan almam gerekiyor kısa bir zaman içinde. Yani şu an Almanca ve Rusça ile devam etmeyi düşünüyorum.
Evet.
Peki şimdi mesela bir dil öğrenmek için gerçekten en önemli etken aslında motivasyon. Mesela ben İngilizceyi öğrenme sürecim ya da öğrenememe süreci motivasyonsuzluktan kaynaklandı ve benim gibi belki milyonlarca insan işte yabancı dil öğrenme noktasında bir motivasyonsuzluk yaşıyor. Senin mesela motivasyonun ne? Yani bu dil öğrenmeyi seni motive eden süreç ne?
Şöyle söylemeliyim, her dil öğrenirken bizi duraklatan, bize hani bunun ne kadar zor olduğunu sorgulatan bazı konular oluyor. Hani bunlar gramer kuralları olabilir, kelimeler olabilir, telaffuz olabilir. Hep bir duraklama noktaları yaşıyoruz. Fakat ben bu noktaları hani bırakmak için gerçekten gereksiz buluyorum. Mesela şu an düşünüyorum. Eğer birkaç sene önce Fransızcayı sırf birkaç zor kelime gördüğüm için bıraksaydım şu an kesinlikle çok her şey bambaşka olacaktı. Hani Fransızcaya geçtim, diğer çoğu dilde büyük ihtimal konuşamıyor olacaktım. Hani şu an mesela bir dil çalışırken karşıma zor bir kural çıkıyor. Sonra diyorum ki hani gerçekten bunun için mi bırakacağım hani? Çok zorsa onu bırakıp başka bir şeye geçiyorum. Hani motivasyonumuzu sağlamak bizim elimizde. Zaten hani dili öğrenirken aklınızda bulundurmanız gereken bir şey var ki gerçekten hayatınızdaki en önemli şeyi yapmıyorsunuz. Sadece bir dil öğreniyorsunuz. Bu sadece bir araç. Hani bunu keyfini çıkarmaya bakmanız gerekiyor. Hani biz genelde öğrendiğimiz tüm dilleri okulda veya bir kursta öğrendiğimiz için sürekli sınav kaygımız falan olduğundan dolayı dili öğrenmekte çok motivasyon sıkıntısı yaşıyoruz. Fakat kendi başımıza öğrendiğimiz zaman böyle bir etkenimiz olmuyor. Ben de hani kendimi neyle rahat hissediyorsam o konuyla devam ediyorum. Ve kendime sürekli hani ileride nasıl bir konumda olabileceğimi, hani ileride Fransızcayı mesela nasıl konuşabileceğimi hatırlatarak yani motivasyon sıkıntılarımı böyle çözüyorum.